Selahaddin iç kaleyi basıp tahtı ele geçirmek isteyecektir. Gregor, sen savaşçılarınla beraber meydanda karşıla onu. Ben de iç kaleyi koruyacağım.
Tamam.
Victoria, sen de güvenli bir yere git.
Biz limana gidiyoruz.
Tamam. Leonard, sen de Loris'i al, limana git.
Emredersiniz kontum. Loris yürü.
Buradan kraliçem.
Askerler yürüyün.
Fethetmeye geldiğin Askalan senin mezarın olacak Selahaddin.
Sizin bir mezarınız bile olmayacak.
Gitmeliyiz. Çabuk! Kraliçe sizi bekliyor. Gelin alın. Gregor'u kaçırdılar.
Takip edelim mi?
Şimdi şahsi meseleler peşinde koşma vakti değildir. Kaleyi basıp tahtı ele geçirmemiz lazım. Gabriel muhakkak orada olacaktır.
Biz burada vuruşup sizi koruruz.
Zafer senin kılıcında. Kılıcın kertilmesin.
Yedi kafirden az vuranı yiğitten saymam.
Haydi.
Haydi!
Hele, hele, hele. Yaman avrada bak hele. Nereye gidiyorsun alnı durnam? Beni de götür.
Meğer ne meraklıymışsın zengilere yamanmaya. Biz de seni adam sanmıştık.
E adamım işte. Obamı bastınız. İntikamımı almayacağım mı sandınız?
Ne kadar altın istiyorsan veririm, bırak beni.
Altın. Altın kolay. Ben zaten cenk töresi gereği ganimetimi alacağım. Ama ganimetim sen olacaksın.
Saçmalama Karategin.
Ha, ben sana demiştim. Bir fenalık edersen altınını alırım. Askerini keserim. Seni de kendime ganimet ederim dedim. O yavukluğun Gabriel de görsün. Oba bastırmak ne demekmiş. Albız! Obama varın da otağımı açın. Döşeğimi serin. Bugün yaman bir ganimet var. Öyle bayır gülü gibi değil ha. Koskoca kraliçe. Albız, şu yanındakileri de ayıklayın. Gel alnı durnam. Saldırın.
Kraliçeyi koruyun!
Şehrin her yerini kuşattılar. Hemen gitmemiz lazım. Limanda sandallar bekliyor.
Ya Gabriel o ne olacak?
Haber verdim ona gelmesi için.
Ganimetimi kaçırıyorlar. Ganimetimi tutun. Ganimetimi, ganimet.